Ya da buradan başını çıkarmış bir balık vardır. Ve ben o resmin o kısmında neyi temsil ediyorum? Onları anlarım. Ondan sonra partnerlerimin ezberlerim repliklerini. Zaten dolayısıyla ben de repliklerimi ezberlemiş olurum. Bu şöyle bir şey de getiriyordu bana. Yıllarca bu böyle oldu. 45 günlük bir prova sürecinin sonunda ben bir bakıyordum ki bütün oyunu ezberlemişim.
O kadar.
Bütün oyun, evet, bütün oyun benim ezberimde.
Maşallah.
Hatta sahnede oyun oynarken repliğini unutan arkadaşlar bir şekilde gelir, ben kulağına fısıldarım, oyun devam eder. Yani öyle de bir
Çok büyük kolaylık onlar için. <laughs>
aynen böyle de bir otomasyon rol misyonum da olmuş oldu tabii onların içerisinde. Yani benim taktiğim bu.
Şimdi senin bütün bu anlattıklarından yola çıkarak diyorum ki gerçekten diyorum onlara. Mesela ezber yaparken işte mesela
Anlarım. Ondan sonra partnerlerimin ezberlerim repliklerini. Zaten dolayısıyla